2021 yılı 2020'de olduğu gibi Phoenix Contact Türkiye açısından yine çok başarılı bir yıl oldu. Tüm paydaşlarımızla kenetlendiğimiz bu süreçte güven üzerine geçen senelerde inşa ettiğimiz yapının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Bu başarıda emeği geçen herkese Phoenix Contact Türkiye adına çok teşekkür ederim. Yeni dönemde CEO'muz Frank Stührenberg tarafından ortaya konmuş bulunan tamamen elektrikli toplum vizyonu, All Electric Society vizyonuyla birçok sınama ve fırsatlar önümüzde durmaktadır. Bu sürece hem organizasyon hem ürün gamı olarak en hazırlıklı şirketlerden birisi şirketimiz Phoenix Contact'tır. Bu süreçte sizlerle beraber ortaya çıkacak bütün bu fırsatlardan yararlanarak şirketimizi çok daha iyi bir noktaya getireceğimize inanıyorum. Bu kararlılıkla, vizyonla başladığımız 2022 senesinin sizlere ve Phoenix Contact Türkiye ailesine başarı ve şans getirmesini diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte geçireceğiniz mutlu, huzurlu ve en önemlisi sağlıklı bir yıl geçirmenizi dilerim.